Besinlerin kalori içeriğinden çok hangi besin tercih ettiğimiz, yani sağlıklı besinleri tercih etmemiz daha önemli. Benim önerim kesinlikle kalorilere boğulup kafanızı şu besini yedim şu kadar kalori aldım, bunu yedim bu kadar kalori aldım gibi bir paniğe kapılmamanız. Bunun yerine yağ ve kalori içeriği yüksek besinler yerine sağlıklı tercihler yapmanız. Örneğin sebzeler. Sebzeler yağsız ve tuzsuz olduğu sürece sınırsız tüketilebilir. Bir kalorisi yoktur. Benim önerim hiçbir şekilde kalorilere boğulmadan doğru tercihler yapın. Paketli ürünler yerine belirli ölçülerde her gıdadan belirli oranlarda tüketmeye özen gösterin. Sık karşılaştığımız sorulardan birisi de karbonhidrat ihtiyaçlarının fazla olduğundan bahseden danışanlarımız. Örneğin kek, poğaça, börek, tatlı, çikolata isteklerinin fazla olduğunu söylüyorlar. Yemeden duramıyoruz diyorlar. Bu gibi durumlarda mutlaka benim tavsiyem insülin dirençlerine, kan şekeri değerlerine baktırmaları. Çünkü insülin direnci tatlı isteğini, karbonhidrat isteğini arttıran bir durumdur. Gece yeme ataklarına neden olabilir. O yüzden insülin direncine mutlaka ve mutlaka bakılması gerekmekte. Bunun yerine alternatif olarak ara öğünlerimizde diyet bisküvi, süt ya da meyve, ceviz, badem, fındık gibi besinlere yer vererek bu isteğimizi biraz olsun baskılayabiliriz. Peki glisemik indeks nedir? Besinin içeriğindeki karbonhidrat miktarının kan şekerimize olan etkisine biz glisemik indeks diyoruz. Tercihlerimizi glisemik indeksi düşük besinlerden yana kullanalım diyoruz. Peki glisemik indeksi düşük besinler nelerdir? Meyve, sebze gibi lif içeriği yüksek besinler, tam tahıllı besinler, tam tahıllı ekmek gibi, kuru bakliyatlar, kuru fasulye, nohut, mercimek, lif içeriği yüksek olduğu için glisemik indeksi düşük besinlerdir. Kan şekerimizi ani yükseltip ani düşüren besinler ise glisemik indeksi yüksek besinler grubuna yer almakta. Örneğin çikolata, şerbetli tatlılar, hamur kızartmaları. Bunlar bizim kan şekeri dengemizi ani yükseltip ani düşürmektedir ve ani acıkmalara neden olmaktadır. O yüzden tercihimizi lif içeriği yüksek, glisemik indeksi yüksek ve düşük besinlerden yana kullanalım. Örneğin patates. Sıcak patatesin glisemik indeksi yüksektir. Fakat patates soğuduğunda glisemik indeksi düşük hale gelmektedir. Bunlara da dikkat edersek doğru seçimler yapmış oluruz.